Estás sola, tú prefieres. Mami, si dime dónde estás, te quiero chingar, te voy a
Evet, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün herkesin bildiği Ben 10 oyununu oynayacağız. Bir de anımı anlatmak istiyorum açıkçası. Beyler, ben küçükken okuldan çıktığımda arkadaşımla pazara giderdik biz. Pazara yardım etmeye giderdik. Cuma günü okuldan çıktığımızda bizim orada pazar kurulurdu. Pazara yardım ederdik işte. Nereden baksanız bir 2 lira falan kazanırdık yani. Bildiğiniz 2 TL falan kazanırdık. 2 lira kazanırdık. Ertesi günde internet kafeye gitmek için erken kalkardık. Çizgi filmimizi izlerdik. Ben genelde Ben 10 izliyordum kahvaltı falan yaparken. Arkadaş da kahvaltısını yapınca bizim kapının önüne gelirdi. Kapıya vururdu. O zaman herkes zaten müstakil evlerde kalıyor. Ben de hemen dışarı çıkardım. Arkadaşla internet kafeye giderdik. Pazardan aldığımız 2 TL ile cumartesi günü zaten okulda yok. İnternet kafede tabii bilgisayarlar eski. Bir de o zaman Windows XP var tabii. Bilgisayarlar zaten tüplü bir bilgisayar. Ben hep bu oyunu oynardım. Arkadaşım da CS 1.6 oynardı. O genelde Ice World mapında oynuyordu. O da onu seviyordu. Ben de bu oyunu oynamayı seviyordum açıkçası. Bu oyunun yeri bende o yüzden büyüktür. Ya şimdi aklıma geldi. Hani ben bu oyunu hiç bitiremedim çünkü nedenini söylemek gerekirse internet kafede sürem yetmiyordu. Zaten aldığım 2 lira da cumartesi pazar, ya tabii paranın hepsini de internet kafeye vermek istemiyorduk arkadaşımla. O yüzden bu oyunu hiçbir zaman bitiremedim. Sadece yarasalı bölüme denk geldim. Ya bir de sebebi sürekli yeniliyor olmam. Sürekli yeniliyordum. Hani sürekli öldüğüm için geçemiyordum. Şimdi bu oyun aklıma geldi. Öyle bir oynayayım gireyim bakayım dedim. Ne var ne yok diye. Hem de size anımı anlatayım dedim. Ya gördüğünüz gibi hala bile ölüyorum. Hani öyle iyi bir oyuncu değilim hala. Çünkü küçüklükten gelen bir şey. Evden aldığım harçlıkları peki ne yapıyordun diye sorarsanız, ya Ben 10 kartları vardı. Böyle bir tütün poşetinde, tütün poşetini bilirsiniz. Tütün poşetinde Ben 10 kartları satılıyordu. Ya sanırım 4 ya da 6 tane kart oluyordu içinde. 200 kuruştu tanesi. Tabii daha sonradan 25 kuruş oldu bu. Ben 10 kartları alıyorduk. Arkadaşım sürekli ben Kartlarıyla araba falan almaya çalışıyordu işte. Kartları belli bir sıraya koyup bir de içinden böyle joker şeyi çıkıyordu. Siz söyleyin. Böyle kupon gibi bir şey çıkıyordu işte 20 kupon, işte 10 kupon gibi şeyler çıkıyordu. Bir de Joker falan çıkıyordu. Joker'de falan da şey vardı işte. Akülü araba, işte tişört, işte Ben 10 Yo-Yo, Ben 10 atlet falan, Ben 10 tişört bunlar vardı. Ya bunlara falan almak için işte paramızın büyük bir çoğunluğunu kartlara harcıyorduk. Bu yüzden de internet kafede pek şey olmuyordu. Vaktim olmuyordu. Ya zaten olsa da dakikamın büyük çoğunluğunu yiyordum. 25 kuruşa 15 dakika, 50 kuruşa ise 30 dakika oynayabiliyorduk. 1 TL'ye de 1 saat oynayabiliyorsun. Yani 60 dakika oynayabiliyorsun. İşte orada okuldan çıkmış lise abileri vardı işte. Böyle süresiz açtırıyorlar. Onlar genelde Metin 2 veya Knight Online veya Counter oynuyordu. Bazen ben de arkadaşımla Counter oynuyordum ama dediğim gibi bu oyun bende bir hırs yapmıştı. Sürekli geçmeye falan çalışıyordum bu oyunu. O yüzden bu oyunun yeri bende büyüktür ama hiç bitiremedim hani sonunda ne oluyor, ne bitiyor falan hani hiç göremedim açıkçası. Çünkü o zamanın beceriksizliği olsun. Yani sonuçta yaşın küçük, 10-11 yaşlarında bir çocuksun yani nihayetinde. Orada işte oyunumuzu oynuyorduk. Ben işte internet kafeden çıkardık böyle. Hafta sonu saat mesela 11-12 gibi. Tabii süre bittikten sonra gelen arkadaşlar oluyordu. Onları da izlemeden geçmiyorduk. Hemen yanına bir koltuk falan çekiyorduk. Onlara bakıyorduk böyle. Öğlen vakti olduğu zaman herkes evine gidiyordu işte. Yemek falan yiyorduk. Daha sonrasında çizgi film başlamışsa ben çizgi filmi izliyordum. Sonra zaten arkadaşla buluşup maç yapmaya gidiyorduk. Ya maçı da nerede yapıyoruz? Böyle bir yolda, o zamanlar tabii İstanbul yoldan çok böyle pek fazla araba geçmiyor. Parke taşlarını koyardık. Yani maç yapardık. Araba geldiği zaman hemen kenara çekilirdik.
Ya o zamandan beri bu oyun bende yeri bir başkadır. Daha zaten <laughs> yeni aklıma geldi bu oyunda. Ya unutmuştum bayağı bir önce. Ya parkta genelde kart falan oynuyorduk. Ya misket falan oynuyorduk işte. Misket dediğimde gülle dersiniz siz veya başka bir şey. Bizde misketti. Birbirimizi yenmeye çalışırdık. Ben 10 kartlarıyla da keza birbirimizi yenip kartlarımızı çoğaltmaya çalışıyorduk. İşte günlerimiz bizim de hani böyle geçti. Ya güzel bir çocukluktu. Hani şu an oyun bana zevk veriyor mu? Bir gram hani o anlar aklıma gelince bir zevk alıyorum. Oynadığımdan şu an hani bir zevk alabiliyor muyum? Ya almıyorum hani belki de büyüdük ya ondan. Belki de büyüdük. Ya bu yüzden ama dediğim gibi yeri bir hep farklıdır. Bu çizgi filmin de oyunun da yeri bende her zaman farklıdır. Düşünsenize aldığınız harçlıkları işte karta veriyorsunuz. Ben 10 kartlarına. Sonra 25 kuruşluk Chat diye bir kola vardı. Ve 25 kuruşluk bir cips vardı. Onu da resimlerini ekrana koyarım. Geri kalan bütün parayı Ben 10 kartlarına veriyorduk. Aşağı düştük. Geri kalan bütün parayı Ben 10 kartlarına veriyorduk yani. <laughs> Speedrun yapmayı, hani speedrun nedir bilmiyordum bile. Ya zaten şu an speedrun'da yapmıyorum hani. İşte dakikam bitmeden bu oyunu bitirmeye falan çok çalışıyordum. Anca geçebildiğim işte o iki bölüm. Başka da bir bölüm geçemedim. Aa, büyük babayla Gwen'i kaçırmış. O zaman o ne lan, kertenkele mi? Ulan anime o. Aa pardon, T-Rex'miş. Lan. Canımın çoğu gitti. Bir şey attı. Taş gönderiyor. Şimdi işini bitirelim. Nereden gelecek? Oradan geldi, tamam. Hop.
Alev topumuzu olalım yine. Evet. Evet arkadaşlar. Yani bu oyun gerçekten güzel bir oyun. Animo'yu da yendik. Zaten oyun da bitti. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğenme tuşuna basmaktan çekinmeyin. Beğenmek ve kanala abone olmak ücretsiz. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bay bay.